Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi? Neydi lan bunun adı? Ha, Rush. Bugün sizlerle Rush oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Görelim. İzleyelim. Adam direkt direkt <laughs> bronzlarını aldı ve gitti zırh aldı. Abi ortaya gitmek çok istiyorum ya. Bak şu kaç kişi ya? Burası hangi takım? Yeşil herhalde. Yok. Bilmiyorum. Kırmızı da olur. Yok, biz yeşiliz, pardon. Yeşil biziz. 3 altın toplamak istiyorum ya. Yazalım şuraya 3 tane altın, tamam. Yatağı kırabiliyor muyuz? Kendi takımımızın yatağını kıramıyoruz. Bir altın çıkmadı ya. Ya yakıştı mı şimdi bu sana ya? Gitti yaşa düştü. Da ortaya gelen varmış. Lan adam öldürecek seni. Yok, oku var mı lan bunun? Helal. Adamsınız. Tamam, bunu hepsi. Heh. Helalsin lan mavi, tutuyorsun ya onları. Adamın dibisin sen de. Geliyorlar lan bunlar. Lan! Ya abi bak böyle bir şey yok ya. Böyle oğlum bir tane altının vardı, ne güzel ya. Ya yürüyün gidin ya, sizin gibi takımım ben. Ya bir gidin ya. Lan! Yatak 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 koruması. Adamsınız. Hayır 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 hayır, kıramazsın sen o sen kimsin, kıramazsın. Hayır hayır. Hayır kıramazsın lan. Ya, tamam. Sıkıntı yok. Hayır kıramazsınız lan. Ha, helalsiniz lan. Lan sen aa. Lan sen kimsin, kırıyorsun ha bizim yatağımızı. Lan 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 lan. Öldürün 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 öldürün. Gebertin gebertin. Helalsiniz. Adamsınız var ya siz var ya. Adamın diplerisiniz lan. Helal olun size. Ha, sen bizesin.
Tamam, mükemmel. Gelemezler de. Şurayı bayağı kaplayalım. Lan ne oldu? Lan. Seni var ya öldürürüm ha. Hayır hayır hayır. Kıramazsın. Hayır. Hayır lan abi. Bak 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 bak. Oğlum hayırdır sana ha? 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 Lan hayırdır? Ha? Ha? Arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi solo rush oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. İnşallah güzel bir video olur. Bakalım bu sefer yenilmeyiz hemen. Abi sarılar ama hayvan gibi böyle geliyorlar, bam bam vuruyorlar. Kılıçları da var hani. TNT olmasalar, ellerinde TNT olmasa alamazlardı bizi. Ama TNT olduğu için. Bir koydular ölümüne. Koydu, öldü adam. TNT hani kazmayla kırmaya çalışsa kıramaz. Çok güzel, tamam. İyi, yatağım da ta burada. İşte. Bazılarının yatağı burada, ta burada oluyor. Adam yere direkt kırıyor. En azından daha uzun koşar. Şöyle zıplayamaz, buradan geçer, zıplar. Acaba buradan zıplasam, sur yapsam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha diyordum ha. Şuradan zıplaya zıplaya sur yapsam öyle etrafını. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ortaya gittim. Bayağı gümüş falan aldım hani. Dur bir dakika. Şeyi yatağı BD kampladım bayağı. Dediğim gibi böyle sur gibi bir şey yapacağım. Bayağı yüksek olacak. Şuradan mı? Tamam. Olacak. Bu ortada yol yaparken bayağı şey, adam okladı beni, kaçtım böyle ilk. Oh. Aha! Adam bana yol yapıyor. Arkadaşlar bakın şimdi taktik yapacağız. Bakın bak bak. Saklanacağız böyle. Gördü mü? Görmedi. Ha, adamın base'ine herhalde birisi geliyor. Onu gördü arkadaşlar.
Şöyle buna. Şöyle pusu kuralım. Bak, bak, bak. Şuradan gelen var mı? Ha, iyi, bu adam buradan gelmiyor. İki taraftan da gelse işim çok zor olurdu. Tamam, oh gitmiş. Tam gitti mi emin olmam lazım. Tamam, sıkıntı yok. Şu şey ha. En taşı bayağı aldım. Öyle bir korkuyorum ki gelecek diye ya. Oh, çok güzel oldu var ya. Canım gitmesi iyi olacak ama. TNT'leri alayım. Bayağı. Blok da alayım. Yanındaki tehdidi kaldırayım. Şu adama operasyona gidiyoruz. Ya mouse bozuldu. Tam zamanı ya. Tam zamanı mouse bozuldu ya. Of. Ha tamam tamam, mükemmel düzeldi. Adam beni görmüyordur inşallah. Bak gene bozuldu ha. Of. Okluyor. Hadi ok at. Aha geliyor. Aha. Ona saldıran birisi var. Aha kırdım yatağını. Mouse bozuldu gene.
Ha, düzeldi mi? Bozuldu. Ha, çok kritik bir şu an anda. Mouse bozuluyor ya, lütfen düzelsin. Ya bak bozuldu şimdi bak. Oh, bana geliyor mu ya? Ya inşallah bir daha bozulmaz. Bozulursa çok sıkıntı olacak. Aha geliyor. Of be. Ne güzel vurduk. Tamam. Şuradan da böyle. Adamın her şeyi silindi büyük ihtimalle. Hazırlıklı geldi ama. Kimsenin yatağı kırılmamış da. Benim yatağım şu an çok zayıf duruyor. Obsidian de yok yani kaplayabilecek. Bu zor mu kırılıyor ışık taşı? Bundan deneyelim. Ben burayı sağlam alayım. Ne olur ne olmaz. Şuralar böyle. Aha gelmiş adam bak. Kontrol edeyim dedim. Bu da fırsatını bulunca hemen geliyor. Of be. Ne geldi? Ya çok sıkıntı. Bir tane daha ok gelirse öleceğim ya.
Bir tane daha ok gelirse öleceğim Allah'ım. Ya canım niye dolmuyor ya? Ah. Kır şunları da gidemesin adam. Öl lan, öl lan, öl lan. Uç, uç. Ya arkadaşlar hayır, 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 hayır. Ah. Hayır, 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 hayır. Öl, öl, öl. Kıramadı, kıramadı, kıramadı. Gene kıramadı. Öl lan. Öl, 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 öl. Kaç, kaç, kaç. Ah. Ya çok kötü oldu ya. Ya çok güzel gidiyordum ya. Niye böyle oluyor hep ya? Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi.